Kiraya verilen evlerin veya ticari taksilerin zekatını vermek gerekir mi? İslam'da zekatı verilecek olan malların nema sahibi olması gerekir. Nema dediğimiz şey, artış dediğimiz şey de iki şekilde olur. Birincisi hakiki artıştır ki bu gözle görebildiğimiz ve fiziksel hissedebildiğimiz artıştır. Örneğin otlak hayvanlarının yavrulaması veya ağaçların meyve vermesi, yemiş vermesi gibi. Bir de hükmü nema vardır ki bu artış, bu nema gözle görülmeyen ve fiziksel hissedilmeyen ama artışa vesile olan mallardır ki bunlar da para, döviz, altın gibi mülklerdir. Saymış olduğumuz bu kiralık evler veya çalıştırdığımız ticari taksilerde ne para gibi hükmü bir nema yani artışa vesile olma durumu söz konusu ne de hakiki nema dediğimiz hayvanın yavrulaması veya ağacın meyve vermesi gibi hakiki bir artış da söz konusu olmadığından dolayı kiralık evlere veyahut ticari taksilere zekat gerekmez. Ancak bu evlerin veya ticari taksilerin gelirleri toplandığı zaman da doksan altı gram seviyesine ulaşıyorsa yahut bunlarla beraber başka altın, para, ticari mal var da toplamı doksan altı gram seviyesine ulaşıyorsa zekatını elbette vermek gerekecektir.